Kütahya Şehir Hastanesi'nde kaynayan kazanlar soğumuyor. Peki kaynayan kazan nasıl soğuyacak? Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Mızrak çuvala sığmıyor. Yeni açılan Kütahya Şehir Hastanesi'nde skandallar bitmiyor. Şehir Hastanesi'nde anjiyo ameliyatı yapılamıyor. Ameliyatlar yapılamıyor. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Kütahya Şehir Hastanesi'nde kalp hastalığı olanlara anjiyo ameliyatı yapılamıyor. Ameliyatlar yapılamıyor diyen Saadet Partisi Kütahya Milletvekili Fazıl Kasap, maaşlar ödenmiyor. Şehirdeki diğer devlet hastanelerinden tıbbi malzemeler, sarf malzemeler usulsüz bir şekilde buraya taşınıyor. Bu utancın sorumluları kim? Sağlık Bakanı'nı göreve çağırıyorum dedim. Saadet Partisi Kütahya Milletvekili Fazıl Kasap ayrıca şunları söyledi.
Kamudaki hastanelerin Sağlık Müdürlüğü'nün yazısıyla, talimatıyla devlete ait, Sağlık Bakanlığı'na ait bir hastaneden tıbbi malzemelerin, müteahhitin yükümlülüğü altında olması gereken tıbbi malzemelerin, demirbaşların şehir hastanesine taşınması talimatı var elimizde. Bakın resmi belge. Kütahya Sağlık Müdürlüğü. Ne yaptınız? Kütahya'daki mevcut devlet hastanesinden cihazları aldınız götürdünüz şehir hastanesine. Yetmedi. Bakın hani parsel parsel parsellemişler diye hastanedeki tıbbi malzemeleri, sarf malzemelerini de taşıyorsunuz. Nereden? Kamuya ait hastaneden müteahhitin işlettiği hastaneye taşıyorsunuz. Bu bir soygundur. Bu bir usulsüzlüktür. Bununla ilgili savcıları da göreve çağırıyorum. Sağlık Bakanlığı'nı da göreve çağırıyorum. Bakın İl Sağlık Müdürlüğü'nün talimatıyla ki bakanlığın böyle bir şeyden haberi olmaması mümkün değil. Peki siz ne yapıyorsunuz? Öbür taraftan tüm cihazları taşıyorsunuz. Tüm cihazları. Çalışan yeni hastanede, şehir hastanesinde röntgen veya ultrason odalarında, poliklinik odalarında sekreter yok. Hasta soyunuyor ama mahremiyet var. Ama doktorun da sağlık çalışanının da güvenliği yok. Ve bu güvenlik zaafı şiddete de yol açacaktır yarın ilerleyen günlerde. Bunlara karşı hiçbir tedbiriniz var mı? Tedbiriniz yok. Bu garantilere ve peşkeş çekilmeye rağmen müteahhit firmanın milyarlarca lira bundan avantaj sağlamasına sebep oluyorsunuz. Kamunun hastanesindeki malzemeleri diğer şehir hastanelerinde de yaptınız bunu. Kamu hastanelerindeki malzemeleri, demirbaşları, röntgen cihazlarında dahil olmak üzere birçok cihazı. Bakın Kütahya'daki hastanede şu anda iki hastanede atıl durumda. Personelleri de iki hastane arasında oynadınız. Öğretim üyelerini değiştirdiniz yerlerini ve burada ne asistan eğitimi ne üniversite tıp fakültesi öğrencileri ciddi düzeyde eğitim alamıyorlar. Hastanenin birinde bakın kardiyovasküler kalp damar cerrahisi birimi polikliniği var ama ameliyathanesi yok. Bir hasta kalp krizi geçirse, bir hasta anjiyo gerekse o hastanede, şehir hastanesinde şu anda anjiyo yapılamıyor. Şehir hastanesinde şu anda kalp ameliyatı yapılamıyor.